3 günde rejim güçlerinden 600 kilometrekareden fazla alanı temizleyen muhalifler Halep'te kontrolü sağladı. Muhalifler Hama'yı birkaç saat içinde alınca Şam'da isyan çıktı. Rejim generali sarayı kuşattı, Esad'ın ailesiyle birlikte kaçtığı iddia edildi. Türkiye Gazetesi'nden Yılmaz Bilge'nin haberine göre Suriyeli muhalifler Halep'te Şam ordusuna yaşattıkları tarihi bozgunun ardından yönlerini bir diğer stratejik merkez olan Hama iline çevirdi. Bu durum sonrası Hama'nın üniversite lojmanları ve askeri havaalanı boşaltıldı. Rejim güçleri cephanelik ve askeri araçları imha ederek Humus yönünde kaçmaya başladı. Hama'nın kapısı M4 ve M5 yollarının kesişme noktası Serakıb'ı kontrol eden muhalifler 150'den fazla rejim unsurunu etkisiz hale getirerek ilerleyişini sürdürdü. Silahlı direnişçiler akşam saatlerinden itibaren Hama'nın merkezine girmeye başladı. 3 günde rejim güçlerinden 600 kilometre kareden fazla alanı temizleyen muhalifler şehir merkezinde kontrolü sağladı. Bu esnada da Suriye Milli Ordusu El-Bab aksından başlattığı kuşatıcı operasyonla Tedif, Siryan gibi beldeleri ele geçirdi. Fırat Kalkanı'ndan geçen Suriye Milli Ordusu birlikleri YPG-PKK'nın Rakka'dan gelen ikmal yolunu kesti. Suriye Milli Ordusu Halep'teki muhaliflerle buluşarak terör örgütünü Tel Rıfat'tan tamamen kuşatmayı planlıyor. Halep ve Hama'da yaşanan hezimetin ardından başkent Şam karıştı. Rejim generali Hüsam Elluk ve Mahir Esed güçleri arasında yaşanan çatışmalarda çok sayıda asker öldü. Elluk'un darbe girişiminde bulunduğu ve Beşar Esad ve ailesinin ülkeyi terk ettiği öne sürüldü. İsyancıların Esad'ın sarayı ve parlamentoyu kuşattığı aktarıldı. Beşar Esad'ın kardeşi Mahir Esad'a bağlı 4. Tümen ve darbeci güçler arasında çatışmaların birkaç saat sürdüğü kaydedildi. Muhaliflerin ilerleyişi karşısında kimliği belirsiz savaş uçakları Halep'in merkezinde sivilleri bombaladı. Saldırıda 16 sivil hayatını kaybederken onlarca kişi de yaralandı. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi uçakların Rusya'ya ait olduğunu iddia etti. Suriye'nin kuzeyinde Halep ilinin batı kırsalında 27 Kasım'da Esad rejimi güçleriyle rejim karşıtı silahlı gruplar arasında çatışma başlamıştı. 27-28 Kasım'da Halep'in batı kırsalından merkeze doğru hızla ilerleyen rejim karşıtı silahlı gruplar çatışmaların ikinci gününden itibaren İdlib kırsalında da çok sayıda bölgeyi ele geçirmişti. 29 Kasım'da Halep kent merkezine kadar giren silahlı gruplar bugün merkezin büyük bölümünü ele geçirmişti.